Merhaba arkadaşlar. Mutfaktaki Hayatım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere doğal ev yapımı üzüm sirkesi yapacağım. En basit aşamalarıyla. Malzemeleri: beş litrelik cam kavanoz, üç litre su, bir buçuk kilo üzüm. Sirke anamız doğal ev yapımı üzüm sirkesinden oluşmaktadır. Yani sirke, e, sirke mayası denilebilir. Yapımına geçebiliriz. Üzümlerimizi alıyoruz. Yavaş yavaş ekliyoruz. Sirke anamızı içine koyacağız. Ben bu kadarını koyacağım. Bu yeterli oluyor. üç litre suyumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Dolana kadar. Üzümler şu an dipte görünüyor. Zamanla onlar yukarı çıkacak, suyun üstüne çıkacak ve her gün karıştıracağız. Tahta kaşıkla karıştırmamız lazım bu arada. Altlı üstlü karıştıracağız. Hepsi böyle tepe taklak olacak şekilde. Küflenmesin diye bu karışımı yapıyoruz. yirmi bir güne kadar her gün karıştırmamız lazım. yirmi bir günden sonra sirkeler dibe çökecek. Burada görüyorsunuz, tam doldurmayacak şekilde yaptım ki bu fermantasyon yoluyla olacağı için kaynayıp yüzeye çıkacak. Karıştırıyoruz her gün. Üzerini tülbentle kapatıp yirmi bir gün bekleteceğiz. Serin ve karanlık bir yerde olması lazım. Üzerinde koku sinekleri oluşur. O yüzden bu tülbentimizi kapatmamız lazım. Koku sinekleri sirkemizin doğal olduğu anlamına gelir. Bu da sirkemizin bitmiş hali. Burada üç ay önce yaptığım sirke burada. Yani üç aya yakın bir zaman oluyor. Tarih yazmamız gerekiyor üstünde. Bu bitmiş hali. Bunu da bugün yaptım. Zamanla bu da aynı şekil olacak.
Ve birazdan bu sirkeyi süzeceğiz. Şimdi sirkemizi süzüyoruz. Ben berrak olmasını istediğim için tortusunu sonradan ekleyeceğim. Ayrı ayrı süzeceğim. Daha şeffaf, daha güzel görünüyor. Bunları bırakıyorum. Başka bir yerde süzeceğim onu. Evet, bunu da burada süzüyorum. Hiçbir şekilde çöp olmuyor. Sirkenin en doğal haliyle. Bu da bitmiş hali. Serin ve karanlık bir yerde gene muhafaza edeceğiz. Bitmiş halinde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden yapacak olanlara afiyet şifa olsun.